Merhaba sanat ortamı izleyicileri. Bugün sizlerle sıkça sorulan bir soruya cevaplandıracağım yine aynı şekilde video şekilde. Bu videonun amacı yeni başlayanlar için işte malzeme tanıtımı ve öneriler olacak. Şimdi baktığımız zaman benim kullandığım kalemleri hemen şöyle alayım, hepsini tek tek tanıtarak yine yerine koyacağım. En önemli şeylerden bir tanesi de olmazsa olmaz dediğim şeylerden bir tanesi. Bu şekilde baktığımız zaman öncelikle bir hamur silgi. Hamur silgi olmazsa olmaz. Niye hamur silgi? Resim açısından hem yumuşak olduğu için hem de şu şekilde yaptığınız zaman ufak yerleri de istediğiniz gibi işte o parlaklığı silgiyle verebileceğiniz için çok kullanışlı oluyor. Bu olmazsa olmazı. Yani tavsiye ediyorum bunu özellikle de. Baktığımız zaman bir uçlu kalem. Yani sıradan bir uçlu kalem. Bunlar dereceli oluyor. Yani sadece uçlu kalem deyip geçmeyin. 2B mesela dereceleri var koyuluk açısından. Onlar gayet iyi oluyor. Bunu kullanabiliyorsunuz. Yine maket bıçağı. Zaten bir önceki videoda nasıl kalem açılacağı ile ilgili bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz demediyseniz. Maket bıçağı olmazsa olmazı diyebiliriz. Kaynaştırma kalemi yine aynı şekilde iki video önceki videoda tanıtmıştım. İşte nasıl yapılacağı ile ilgili. Zaten birkaç tane video da var nasıl çizileceği ile ilgili. Yine aynı şekilde kalem silgi. Kalem silgi de zaten ufak tefek şeyler için, yani ayrıntılar için yapabileceğiniz ve çok mesela bazı yerlerde hamur silginin yapamayacağı yerler olur. Mesela çok sert zeminlerde silemeyeceğiniz şeyler olur. Bunu da kalem silgiyle de yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı olur sizin için. Bunu da kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yine aynı şekilde kalemlerimiz var. Genelde ben 8P kullanıyorum. Yüksek dereceli kalemler. Yine HB ya da H kalemleri. Bunlar da işte eskiz çıkarmada araştırma çizgisinin genel taslağını çıkartmak için kullanabilirsiniz bunları. Yine bu iki kalem 2B, 4B, 5B, 6B olarak değişiyor. Buna baktığımız zaman bu 2B, 2B normal kalem, direkt bildiğiniz kalem ucu. İstediğiniz gibi burada kullanabiliyorsunuz. Yine 8B. Bu kalem uzatıcı, yani bu ne işe yarar derseniz şöyle anlatayım. Çok tasarruflu oluyor. Mesela diyelim ki küçük bir kalem, mesela şu tutamıyorsunuz, mesela inceldi, çok küçük oldu, tutamıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Mesela bunu yapabilmek için ne yapmanız lazım? Uzatıcı lazım size. Bu şeyin de uzatmak için mesela bu şekilde yaptığınız zaman daha çok çizebilirsiniz. Kalemi tasarruf edebilir. Buraya kadar da kullanabilirsiniz yani. Ben öyle yapıyorum. Bunu da kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yine baktığımız zaman bu kaynaştırıcı oluyor. Kuru boyada kullanabilirsiniz. Bunu normal kalemlerde de kullanabilirsiniz. İşte rengi sabitleştirmek için kullanabiliyoruz burayı. Yine bu 8B. Yine kaynaştırma kalemi, bu daha ince detaylar için, daha küçük diğerine göre. Yine kuru boya.
Tükenmez kalem zaten yine çizimler yapıyorum da tek kullanmıyorum. Yine aynı şekilde bu da 0.35 yani 0.3 kalem. Çok ince detaylar için kullanabilirsiniz bunu da. Yine beyaz kalem. Yani burada ışık alanlar için kullanabiliyorsunuz. Işık gereken yerlerde. Yine aynı şekilde bu 8-9P daha koyu kalemler için. Bunları da daha önce söylemiştim. Bunları bitirdikten sonra bir de benim kuru boyam var. Ben yeni başlayanlar için çok böyle şaşalı boyalar almasına gerek yok. Çünkü zaten yeni başlayacağınız için bilmeyeceksiniz. Yani nasıl yapacağını bilmeyeceksiniz. Boşu boşuna heba etmeye gerek yok. Bu başlangıç için gayet ideal. Bunu alın. Ondan sonra gelişe gelişe yani belli bir seviyeden sonra zaten daha kaliteli ürünler alarak daha iyi şeyler çıkartırsınız. Ama başlangıç için yani ilk aşamada bunu almanız gayet yeterli olur sizi. Zaten burada yeterli kadar ton var. Geri kalan zamanlarda dediğim gibi zaten gelişince siz daha iyi marka alarak daha iyi işler çıkartırsınız. Ama öncelikle bunu almanız yeterli. Yani fazla şey yapmaya gerek yok. Ondan sonra ben yurt dışından bir önceki videoda zaten anlatmıştım. Kalem getirmiştik yurt dışından. Bu şekilde baktığımız zaman bir sürü kalem var burada. Bu da keçeli kalemler oluyor. Yani marker kalemler. Bunları da kullanabileceğim. Yani kullandığım hatta bir iki tane video çektim. İlerleyen zamanlarda bunlarla ilgili bayağı çekeceğim. Bu da mesela eğer bu alanda ilerlemek istiyorsunuz, resim alanında ya da bu renkli kalemle yapmak istiyorsanız yani birer birer almanıza yani gerek yok. Niye? Mesela bunları toptan almanız daha sizin daha faydalı. Mesela ben bunları normalde Türkiye'de 450-500 liraya alamayacakken yurt dışından 150 liraya almış oldum mesela. Bunlar 80 tane beni bayağı bir götürür yani. Ben istediğim zaman zaten ilave şeylerle alabilirim. Bunları tanıdıktan sonra eğer siz kara kalemle ilgileniyorsanız, yani kara kalemde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, resim alanında kendinizi geliştirmek istiyorsanız olmazsa olmazlardan bir tanesi de eskiz defteridir. Yani sizin küçük bir eskiz defterini şunun gibi ya da daha küçük de olabilir, bunun yarısı da olabilir A5. Bu A5 aynen, bunun bir küçüğü daha var mesela A6. En küçüğünü de kullanabiliyorsunuz. Bunlar sürekli yanınızda olması gerekiyor. Yani siz bir resim adayıysanız ya da resim yapma adayıysanız sürekli elinizde bir eskiz defteri olması gerekiyor. Mesela otururken, işte arkadaşlarınızla beraber sohbet ederken, oradayken, buradayken, otobüste giderken, yani her yerde boş durmamak için elinizde şu şekilde mesela böyle hızlı hızlı eskizler alabilirsiniz. Mesela baktığınızda ben burada mesela hiç özenmeden yapmış olduğum çizimler. Eskiz defterinin temel amacı taslağı bulmak, hızlı hızlı çizimler yapmak ve elinizin boş durmamasını sağlamaktır. Asıl amaç budur. Yani mükemmel resimler yapmak veya farklı şeyler yapmak amacında değilizdir. Kesinlikle bu öyle değil. Böyle hızlı hızlı eskizler alarak o anki duyguyu, o anki duruşu yakalamak için yapmış olduğumuz çizimlerdir. Siz de bu şekilde yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Olmazsa olmazlardan bir tanesi diyorum. Kesinlikle eskiz defterini almanız gerekiyor. Yine aynı şekilde zaten normal diğer kalemleri almanız gerekiyor.
Kağıt olarak da ben aynı şekilde A4 kullanıyorum normal çizim, küçük çizimlerde. Büyükler için de Canson kalem kağıt kullanıyorum. Bir tarafı mat, bir tarafı parlak oluyor bunların. Ya da bir tarafı dokuluyken bir tarafı düz, dokusuz oluyor. Bunlar da tamamen size kalmış. Bu şekilde videomuzu bitirdik. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde zaten dediğim gibi karşılıklı sorular sorarak birlikte bir etkileşimde bulunacağız. Bu kanalın amacı sizlere böyle şaşalı resimler gösterip aa nasıl yapabiliyor, nasıl oldu demek değil. Aksine sıfırdan yeni çalışmalarla başlayıp hiç bilmeyen insanları cesaretlendirip daha iyi çizmelerini sağlamak için sıfırdan başlayıp aşama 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 bu şekilde yukarıya doğru, daha iyiye doğru götürmektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sanatla kalın.